Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Ada Masalı dizisinin başrol oyuncusu Alp Navruz'dan yepyeni görüntüler geldi. Navruz'un yeni fotoğraflarını sizlere sunmaktayım. Arkadaşlar, Navruz'un bu muhteşem gözlüklü, sakallı ve de kısa saçlı hali çok e, fit olmuş. Ben de bu fotoğrafları çok beğendim ve sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.